Adım Onur, soyadım Taştan. İzmir'de doğdum. Sporcu bir ailede büyüdüm. doksan bir doğumluyum. Bir evimizde İstanbul oldu artık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü sporcusuyum. Önceden tekvando sporuyla ilgileniyordum. Dediğim gibi annem babam sporcuydu. Göz rahatsızlığımdan dolayı e, gözlerim iyice ilerledi. Babamın tavsiyesiyle, teşviğiyle spora başladım. Daha önceden de bireysel sporlarla uğraştığım için daha ilgimi çekiyordu. Teknik, taktik açısından, güç, kuvvet açısından, vücudun koordinasyonu açısından, disiplini açısından judoyu kendime daha uygun buldum. Yapmaktan da zevk aldığım bir spordu. İyi ki başladım. Süreçte e, iki bin on beşte başladı. Biraz yaşıma göre geç başladım ama hocalarımızın da desteğiyle dereceler elde ettik. Olimpiyat yolunda da inşallah devam edeceğiz. Çok güzel bir heyecanı var. Tabii ki bayrağımızı gönlere çektirmek, İstiklal Marşı'nı okutturabilmek. Çok büyük bir organizasyon. Daha üstü olmayan bir turnuva. Katılabilmek bile önemli. Bütün arkadaşlarımızla beraber şampiyonluk tadını, olimpiyat şampiyonluğunu daha doğrusu hissetmek. İlk yapacağım şey, eşim ve çocuğum da var aynı zamanda. Onlarla vakit geçirmek istiyorum. Kazandığını duyduğu ilk an bayılabilir herhalde. Önceki senelere göre farklı yaptığım, İstanbul'da olmak bayağı farklı yaptığımız bir şey. Burada Haldun hocamız var. Haldun hocamızla gayet farklı antrenmanlar yapıyoruz. Sabah akşam çalışıyoruz, yeri geliyor dışarıda yapıyoruz. Burada daha güzel hazırlandığımı düşünüyorum. Farklılık açısından önceki spor hayatıma göre İstanbul bana bayağı farklı oldu. Zor bir spor ama aynı zamanda çok keyifli bir spor. Tabii ki yani yaptığımız branş açısından da zorlukları tabii oluyor. Ama bunu madalya aldığı zaman insanlar o zorluğu hiçbir zaman göz önüne gelmiyor. Ailem motivasyon oluyor. Daha çok ayrı kaldığımız için özlem onda daha çok oluyor. Tabii ki çocuğumuz, eşimiz için, annem, kardeşim de var. Onlar için de tabii ayrı bir motivasyon kaynağı oluyor. Görme engelli, bedensel engelli veya hangi engeli olursa olsun geç başladım. Yani bir görme engelli branşına. Bununla ilgili çok tereddütlerim oldu.
Çok geri kaçtım. Ama başladığım zaman keşke daha önce yapsaymışım dediğim bir sporun içerisindeyim. Sadece judo olması önemli değil. Herkesin yapabileceği illaki bir isteğine göre bir branş var. Engelli branşlarımız çok. Engelli kardeşlerimiz için spor yapmasını öneriyorum.